Günaydınlar herkese. İsviçre turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Brunnen isimli ufak kasabadayım. Dün akşam burada konakladım. Çok tatlı ufak bir otelde kaldım. Ve şu anda iskelede bulunuyorum. Bugünkü turumuz Lucerne olacak. Birazdan görmüş olduğunuz iskeleden bir adet feribota bineceğim ve yaklaşık iki saatlik bir serüvenin ardından e, Lucerne'e varacağız ve bir gün boyunca şehri gezmeyi, sizlere tanıtmayı planlıyorum. Aslında arkamda görmüş olduğunuz dağlara çıkacaktım. Trekking yapacaktım ama <laughs> gördüğünüz gibi kar yağışı dolayısıyla allak bullak oldu planlarım. Ben de Lucerne şehre sığınmaya ve birazcık orayı gezmeye karar verdim. Birazdan şehirde görüşürüz. Gayet güzel içerisi arkadaşlar. Üst kat birinci sınıf diye geçiyor. Birinci sınıf bilet alırsanız daha konforlu oturabiliyorsunuz herhalde. Alt kat da çok geniş, çok rahat. Yani manzaradan çok bir şey gözükmese de kar yağışı yüzünden çok keyifli bir geziye benziyor açıkçası. Bota binmenizi tavsiye ederim. Ben internetten aldım biletleri. Aşağıdan kasadan da alabiliyorsunuz. İnternetten almanıza pek de gerek yok. Mayıştım gerçekten içeride. Ee, bir tane aktarma yapacağız şimdi. Kasabaların yarısını gezebildim. Lucerne'e geçeceğiz bir sonraki feribotla. İki tane tavsiye vermek istiyorum hızlıca. Birincisi bu gezdiğim ufak tefek kasabalar, daha doğrusu feribotla uğradığımız mikroskopik kasabalar arkadaşlar. Geleyim, gezeyim, kalayım falan düşünüyorsanız pas geçin. Bunları şu amaçla kullanabilirsiniz. Ee, füniküler hatlar var, dağlara çıkan, patikalara çıkan, cable car'lar var. Uğrayıp bunları kullanıp e, maceraya atılabilirsiniz. Ama kalayım, gezeyim diyebileceğiniz Lokasyonlar değil bu ufak kasabalar ne yazık ki. İkinci tavsiyem ise kesinlikle buralara geliyorsanız el sallayın feribota, pass almalısınız arkadaşlar. Yarım günlük, bir günlük, üç beş günlük pass'ler var. Ve tek tek benim gibi işte feribota ayrı para verirsiniz, trene ayrı para verirsiniz. Bunlar toplandığında çok büyük bir miktara tekabül ediyorlar. O yüzden gelmeden benim biraz gezi karambol olduğu için giremedim o işlere ama burada gezecekseniz ve böyle araçları, işte fünikülerleri, botları kullanacaksanız trenleri, passlere bakmanız gerekiyor. Bütçenize çok katkılı olur. Şimdi aktarma yapıp sonunda güzel bir yolculuk ile Lucerne'e varabileceğiz. Şehre vardık arkadaşlar. Çok tatlı bir kar yağışı var. Ve topu topu beş on tane lokasyon var burada gezebileceğimiz. Aheste aheste gezerek onları size yavaştan göstermeye çalışacağım. Surlara uğrarsanız hem arkasından hem önünden dolanabileceğiniz çok güzel bir patika var. Ve ön tarafından yürüdüğünüz takdirde şehri de birazcık yukarıdan görebiliyorsunuz. Surlara tırmanamadım ne yazık ki. Kapalıydı yanılmıyorsam. Bir bakın derim. Ee, kışın kapalı olabilir. Yazın belki tırmanma ihtimaliniz olabilir. Daha güzel bir manzarayla karşı karşıya kalabilirsiniz eğer üstüne çıkarsanız. Şehirde üç tane ana kilise var arkadaşlar. Hepsini ufaktan gezebildim. Ücretsiz girişleri. Vaktiniz darsa ben üçüncüsünü, nehir kenarında olanını tavsiye ederim.
Biri on üç, diğeri ise on beşinci yüzyıldan kalma şehrin antik köprülerini kaçırmanız mümkün değil. Avrupa'nın en eski tahta köprülerini gezerken başınızı kaldırıp şehrin tarihini anlatan resimlere göz atmayı unutmayın. Otele check-in yaptım arkadaşlar. Efsane bir lokasyonu var ve İngiliz barının üstünde ve daha merkezi bir otel olamaz. Şöyle göstereyim manzarayı size. Lucerne turumuzun bir sonuna geldik arkadaşlar. Hızlıca özet geçmek gerekirse ne kadar kalmam gerekiyor diye düşünüyorsanız ben bir günün fazlasıyla yeterli olacağını düşünüyorum. Ben yarım günde kafamdaki her yeri gezdim neredeyse. Bir günde şehrin her kısmını, bütün kısmını, her yerini keşfedebilirsiniz sizler de. Ama onun haricinde şunu söylemem gerekiyor. Eğer Lucerne'e geleceksiniz, bu şehri gezmenin ötesinde bir günlük geziler planlayabilirsiniz. Burada Rigi Dağı var. Dün çıktım, videoya göz atabilirsiniz. İşte Pilatus Dağı var. Ve trekking bölgelerine giden e, Buradan aktarmalar yapabiliyorsunuz. Gölü gezebiliyorsunuz feribotla. Ve buraya gelecekseniz bir günlük gezileri araştırın derim. Şehre bağlı kalmayın. Neler yapabilirim, buradan neleri gezebilirim, nereleri gezebilirim bence bir araştırın derim. Onun haricinde ben karda gelmeyi planlamıyordum açıkçası ama hiç koymadı. Ee, gayet de güzel oldu. Kar güzel bir dokunuş oldu. O yüzden bence kışın da gelebilirsiniz. Yazın mı geleyim, kışın mı diye sorguluyorsanız hiçbir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Son olarak da otelim şahane arkadaşlar, manzarasıyla, hizmetiyle. Çok pahalı da değildi. Açıklamaya linkini bırakıyorum. Göz atabilirsiniz buraya geleceksiniz. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakıp kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki gezi videosunda görüşmek üzere.